Herkese selamünaleyküm. Bugün 15 Haziran Babalar Günü. Biz de daha önceki videolarımızda paylaştığımız gibi kaz yavrularını, kaz yumurtalarını aldık. Kendimiz onları makinede yumurtadan çıkmalarını bekledik. Yumurtadan çıktılar. Yaklaşık 20 gündür, bir aydır da onları ana kucağında tuttuk. Daha sonra artık sığmamaya başladılar bulundukları yere. Dedik ki bunları bırakalım bahçeye. Anneleriyle buluşsunlar. Daha büyük kazlar bunları bahçeye saldığımızda seslerini duyar duymaz o kadar hızlı bir şekilde geldiler ve sahip çıktılar ki kendi sürülerine kattılar. Onlar da takıldılar peşlerine. Bu şekilde geziyorlar. Tabii yetişmek de zor oluyor. Peşlerine yetişmek, video çekmek. Başta bu kadar hızlı olabileceğini tahmin etmedik. Ama şimdi böyle içlerinde zayıf olan var demek ki. Bu fazla geliştirememiş kendini. Aralarına katılamadı. Geride kaldı. Artık seslerini duyup bu da onlara göre katılacak işlerine. Daha gerilerden gelip gruba katılmaya çalışanlar var. Bunlar son anda fark ettiler. Yavrunun sesine göre onlar da geliyorlar. Tavukları makinede çıkartıp kattığın zaman sahip çıkmıyorlar. Neredeyse civcivlerin vurup gözünü çıkartıyorlar. Öldürüyorlar, zarar veriyorlar. Ama kazlarda öyle bir durum yok. Kazlar yavrularına inanılmaz derecede sahip çıktılar. Şimdi havuzun başında bekliyorlar. Burada minik bir havuzları var. Hepsine bir durgunluk şu anda. Çöktü bakın, geride kalan da gitti. O da sürüsüne sahip kavuşuyor.
Bakın çok enteresan bir sessizlik hakim şu anda. Bizden aldılar, yavruları kopardı gittiler. Rahatladılar. Makineden çıkan kazların kendi aileleriyle buluşma anı. İlk defa doğayla buluştular. İlk defa taze otlarla buluştular. Çok enteresan. Bu istemiyor yavruları. Kovalıyor. Çok enteresan. Anne kazlar yavruları kabul etmediler. Gezdirdiler, dolaştırdılar. Ne olduysa bir anda sinirlendiler, kovaladılar bunları. Ya bazıları bunlara annelik yapmayı kabul edecek ya da bakalım nasıl olacak. Bayağı uzaklaştırdılar kendilerinden. Videonun devamında onların birleşim anını tekrar çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın.